Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 2. sınıf Türkçe konuşma kuralları konusuna giriş yapacağız birlikte. Çevremizde Türkçeyi yanlış kullanımlarla ifade eden insanların olduğunu zaman zaman sizler de fark etmişsinizdir. Kelimelerin yanlış söylenişinden dolayı konuşmamız ne yazık ki istediğimiz güzellikte olmayabilir. İşte sizlerle bugün sıkça yanlış kullanılan sözcüklerle ilgili dersimizi yapacağız. Telaffuz nedir çocuklar? Telaffuz sözcüklerin söylenişine denilir. Konuşurken sözcükleri doğru söylemeliyiz. Böylece doğru telaffuz etmiş oluruz. Sözcükleri doğru söylemek, doğru telaffuz etmek için bol bol kitap okumak, yazım kılavuzundan sözcüklerin doğru yazılışlarını öğrenmek gerekir. Dikkat ederseniz yazım kılavuzundan bahsettim. Evet, yazım kılavuzundan bahsettik. Daha önce sözlüğü öğrenmiştik çocuklar. Kelimelerin anlamlarını öğrenmek için sözlüğe bakıyorduk. Sözlükte kelimeler alfabetik sırayla yerleştirilmişti ve bizler sözlük kullanmayı öğrenmiştik. Şimdi yazım kılavuzunu tanıyoruz. Yazım kılavuzu kelimelerin doğru söylenişlerinin yazılı olduğu sözlüğe benzeyen bir kitapçıktır. Ve biz nasıl söyleniyor bu kelime, nasıl yazılıyor diye merak ettiğimiz kelimeler için yazım kılavuzundan yardım alırız. Evet, yazım kılavuzuna bakıncaya kadar günlük hayatta bakalım çocuklar, hangi kelimeleri yanlış söylüyormuşuz? Ne gibi yanlış söylemlerle karşılaşıyormuşuz? Evet, ben size çokça örnek çıkarmaya çalıştım. Bunları cümleler içerisinde de kullanmaya çalışacağım ama hepsini değil tabii ki, çok fazla örnek var. Hatta bu yazdıklarımdan daha fazlası yanlış söyleniliyor. Eğer merak ederseniz neler yanlış söyleniliyor diye siz de çevrenizi daha dikkatli bir şekilde dinleyip yanlış söylemi olan ya da yanlış söylenildiğini düşündüğünüz kelimeleri yazım kılavuzundan kontrol edebilirsiniz.
Ya da internet üzerinden yanlış yazılan sözcükler, yanlış telaffuz edilen sözcükler diye girdiğinizde de farklı birçok kelimeyle karşılaşacaksınız. Aa, bu böyle mi söyleniyormuş? Gerçekten mi böyleymiş? Ben de böyle söylüyorum, yanlış mı söylüyormuşum gibi kendinize de öz eleştiriler yapacaksınız bence. Evet. Eşki. Bu limon çok eşki. Hayır, bu limon çok ekşi. Bu limon çok ekşi. Çocuklar, poğaça. Ben çocuklar, öğrencilerimden de görüyorum. Poğaça, öğretmenim poğaça aldık, poğaça yiyorum diyor. Hayır, gerçeği ne? Poğaça. En çok hata yapılan kelimeler, söyleminde en çok hata yapılan kelimelerin başında yalnız ve yalnız ve yanlış geliyor. Yalnız diyor çoğunlukla insanlar, yalnız. Aslında bu kelimenin kökü yalınızdır. Yalın, tek başına olmaktan gelir ve oradaki ı kaybolarak yalnıza dönüşmüştür. Doğrusu yalnız. Yalnız başıma evde kalabiliyorum. Ve çocuklar, arkadaşlarınızdan bazılarının yanlış, bazılarının yanlış dediğini duyduğum günler oluyor. Hayır, yanlış ya da yanlış değil. Yanılmaktan, yanılmak, hata yapmaktan köken almış bir kelime. Yanlış doğrusu. Yine sizin yaşınızdaki çocukların sıklıkla yanlış kullandığı kelimelerden bir tanesi. Öğretmenim beden eğitimi var, eşortmanımı giyeyim mi? Hayır, eşortman değil. Öğretmenim beden eğitimi dersi var, eşofmanımı giyeyim mi? Neymiş o zaman doğrusu? Eşofman. Yöresel bazı hatalar da kelimelerde olabiliyor. Söyleyiş yanlışlıkları da olabiliyor. Aşarı. Örneğin benim çalıştığım bölgede aşağı değil de aşırı kelimesi kullanılıyor. Biz ısrarla öğretmenler olarak diyoruz ki hayır, aşırı inmek değil, aşağı inmek. Daha küçük çocuklarda rastlanan bir hata kahvaltı. Kahvaltı. Hayır, kahvaltı değil. Kahvaltını ettin mi? Kahvaltı kelimesi yazılışı ve söylenişi adına daha doğru.
Yaşça büyük olan dedelerimizin, ninelerimizin birçoğunun jandarma ya da cenderme dediğini duymuşsunuzdur. Çocuklar, jandarma kelimesi J harfiyle başlıyor. J harfinin şöyle bir özelliği var. Türkçe kelimeler J harfiyle başlamazlar. Türkçe dışından dilimize girmiş bazı sözcükler de bizim günlük hayatta insanlarımız tarafından daha kolay söylenebilir, daha kolay kullanılabilir hale getirilmiş, dönüştürülmüş ve yanlış söylemlere yerleşmiştir. Örneğin jandarma ya da cenderme şeklinde söylenen jandarma bu kelimelerden bir tanesidir. Aferin sana. Aferin. Çocuklar, aferin. Buradaki M kullanımı yanlış bir harftir. Kelimelerin sonuna bu şekilde M getirdiğinizde, eğer bir eylem söylüyorsanız ve sonunda geldim, gittim, koştum gibi bir şey söylüyorsanız kendinize hitap edersiniz. Ama sen dediğimizde ne vardır? Karşımızdakine hitabet vardır, değil mi? Aferinin sonunda da ne var gördüğünüz gibi ve karşımızdakine hitap ederek biz aferin deriz. İnsan kendine aferin der mi? Ha, aferin bana falan kullanıyoruz ama çok gerçekçi değil. Karşımızdakine aferin dediğimizde sonunun ne olması gerekiyor. Çünkü sen, sana aferin. Yine çokça yanlış kullanılan kelimelerden bir tanesi kitlemek. Kapıyı kilitledin mi? Hayır. Kapıyı kilitledin mi olur mu? Kapıyı kilitledin mi? Kit diye bir kelime yok ki çocuklar. Aslında ne var? Kilit var. Kilit işlemini yapmaya da kilitlemek deniyor. O zaman kapıyı kilitledin mi? Birinci sınıfa gelen öğrencilerimin en çok yaptığı hatalardan iki tanesi palyanço, satranç. Palyanço değil. Palyaço, satranç değil. Satranç. Yine yaşça büyük olanların kullanımda hata yaptığı bir kelime karşımıza çıkıyor. Gazete. Gazete okudum. Gazete okumadım, hayır. Ne okudum? Gazete okudum. Ve yine sıklıkla yanlış yapılan, yanlış söylenen kelimelerden bir tanesi mavrul. Mağrul. Bazen buraya yumuşak G'de koyarak söylenebiliyor bazı insanlar tarafından.
Hayır. Burada ne yumuşak G ne de V harfi yok. Ve uzun söylenmez. Marul değil, marul. Ve şemsiye. Buna çok gülerim ben her zaman. Şemsiyemi getirdim öğretmenim der bazen çocuklar. Hayır hayır, şemsiyemi değil. Şemsiyemi getirdim öğretmenim yanımda. Evet, bu kelimeleri gördükten sonra örnek bazı kelimeleri de size göstermek istiyorum. Ahçı. Yanlış. Aşçı. Doğru. Çok sık hata yapılan kelimelerden bir tanesi daha. O kadar çok görüyorum ki bunu. Büyük, küçük birçok insan yanlış yazabiliyor. Herkes, kez defa demektir. Herkes, her defasında gibi bir şey çıkıyor ve anlamsız zaten. Nedir burası? Aslında doğrusu herkes. Sonunda s sesi var. Yine çok hata yapılan kelimelerden bir tanesi daha sürpriz. Deriz ki arkadaşıma sürpriz yapacağım. Hayır. Gerçeği yazım kılavuzunda olanı budur çocuklar. Sürpriz. Dedelerinizden, ninelerinizden, büyüklerinizden duymuşsunuzdur. Ben bir abdest alayım derler. Hayır efendim, abdest almak değil. Doğrusu ne? Abdest. Ve yine sizin çok kullandığınız eşyalardan birinin ismi var. Hani şu defterlerinizin köşelerine, kitaplarınızın köşelerine, kenarları bükülmesin diye taktığınız kıvrımlı teller var ya. Rengarenk olanları var, metal olanları var. Ataç diyorsunuz onlara. Hayır hayır, ataç değil. Ataş. Ş ile söylenecek. Devam edip giden bir liste var çocuklar. Merak ediyorsanız eğer videoyu durdurup kelimelerin doğru yazılışlarını öğrenebilirsiniz, telaffuzlarını öğrenebilirsiniz. Hemen bir şekilde ne yapabilirsiniz? Yazarak öğrenmeye çalışabilirsiniz. Aslında en iyi öğrenme yöntemlerinden bir tanesidir yazmak. Yazarken size tavsiyem yanlışını yazmayın. Direkt doğrusunu yazın. Videoyu durdurun. Doğru kelimeyi görün ve onu bir cümle içinde kullanın. Böylece hem anlatım gücünüz gelişecek hem de doğru yazılışını, kelimenin doğru telaffuzunu öğrenmiş olacaksınız. Dediğim gibi kulağınız çevrenizde olsun.
Size ilginç gelen kelimelerin yazılışlarını yazım kılavuzundan, internet üzerinden, farklı kaynaklarla öğrenebilirsiniz. Öğrenin çocuklar. Çünkü dilimiz güzel konuşulmayı hak edecek kadar değerli ve özel bir dil. Kendi dilimize, Türkçemize sahip çıkmak demek bu. Türkçemize sahip çıkmalıyız, evet. Daha güzel kullanmalıyız, evet. Biz daha güzel Türkçemizi kullandıkça karşımızdaki insanların da bizi daha saygıyla dinlediklerini, bize daha böyle pür dikkat kesilerek dinleme yaptıklarını görebiliriz. Böyle bir olayda hem bizim özgüvenimizi artırır hem de toplumdaki saygınlığımızı artırır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videonun altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın, olmaz mı? Çünkü ben onları gördüğümde sayılar arttıkça çok mutlu oluyorum ve sizlere yeni sunumlar hazırlamak için güç buluyorum. Teşekkür ederim.